Şehir Çiftçisi kanalına hoş geldiniz. Bu videoda su deposu ve su tesisatıyla ilgili yaptığım son düzenlemeyi anlatacağım. Daha doğrusu zorunlu bir düzenleme oldu arkadaşlar. Bunu yapmam gerekti. Çünkü konteynerların normal su bağlama tesisatı bizim gibi su deposu yapanların pek işine yaramıyor gibi gözüküyor. Ne yaptığımı şimdi size anlatacağım. Daha önce bu su deposunun nasıl tesisat çekildiğini biliyordunuz zaten. Şöyle bir 4 vanalı tesisat kurmuştuk. Bunlardan bir tanesi deponun ana çıkışı, diğeri eve giden, bir tanesi sulama, diğeri de en sonuncusu da damla sulamaydı. Bu şekilde damla sulama tesisatı devam ediyordu. En altta olduğu için suyun basıncı damla sulamasında daha yüksekti ve ne oluyordu? Damla sulamada problem yaşamıyorduk. Fakat işin en sonunda döndük. Problem yaşadığımız yeri mutfakta tespit ettik arkadaşlar. Biliyorsunuz bunun su tesisatının eve giden borusu buradan çıkıyordu. Arka taraftan giriyordu. Ve arka taraftan girerken de nasıl bir yükseklikten giriş yapıldığını şimdi göstereceğim size. Evet. Bu klozette gördüğünüz şu vanadan. Bunun arkasından su giriyor. Su bu borudan yukarıya çıkıyor. Buradan devam ediyor. El lavabosuna geliyor ve en son mutfak lavabosuna geliyordu. Şimdi son yaptığım düzenlemeyle gördüğünüz gibi suyun basıncı daha yüksek. Çünkü su buradan giriyor arkadaşlar. Yani buradaki en önemli değişiklik bu oldu. Siz de mutlaka bunu yapın. Yukarıdan dolanıyor. En son klozete gidiyor. Klozetin basıncı da gayet yüksek. Yani sonuçta bütün temizlik işlerini rahatlıkla görebilecek vaziyette. Ne yaptık? Buradan boruyu aldık. Gördüğünüz gibi burada lavabonun olduğu yerden giriş yapıp eve dağıttık. En son olarak da bunun kenarından dışarıda el yıkamak için bir lavabo sistemi kurduk. Bu çok gerekliymiş. Bunu anladım. Çünkü gelen misafirleriniz genelde hani böyle eve girip çıkarken evi kirletme konusunda tedirgin olabiliyor ama dışarıda lavabo daha basit bir mantıkla çalışabiliyor. Daha insanları rahatsız etmeden temizlik yapmasını sağlayabilecek bir ortamı oluşturabiliyorsunuz. Dediğim gibi mutlaka su deposu kullanıp depoyu belli bir yükseklikte Evet, yükseklikte kurup daha sonra eve suyu kendi özgül ağırlığıyla basabilecek bir ortam oluşturduktan sonra konteynerların normal, yani bildiğiniz şebeke suyunun bağlandığı tesisatın girebileceği sistemle değil, direkt en üst seviyeden mutfaktaki el lavabosunun alabileceği seviyeden bağlatmanızı öneriyorum. Ben bunu yapmak zorunda kaldım. Bakın burada da gider tesisatları var. Bunların bütün tesisatları da, suların atık su tesisatları da burada toplanıyor. Daha sonra foseptik çukuruna gidiyor. Ama bu zorunlu düzenleme bizim gibi su deposu kullananlar için olmazsa olmaz. Şimdi size şöyle bahçeyi hafiften bir göstereyim. Evimi biliyorsunuz. Zeminleri bu şekilde ahşap görünümlü fayans kaplattım. Konteynerde yaz havalarında kesinlikle çok sıcak olmuyor. Pencereleri büyük yapmamız büyük bir avantaj oldu bizim için. Şöyle göstereyim size. Fidelerimiz zaten biliyorsunuz birkaç hafta önce dikilmişti. Gayet iyiler. Bazıları çiçek açtı. Şu sol hiza komple mısır. En dipte de mısırlar var. Ay çekirdekleri falan da var gördüğünüz gibi. Bu tarafı kavun karpuz için yaptım. Ama şöyle baktığımız zaman fideler gayet iyi gözüküyor. Evet. Kümeste de bir problem yok. Bu ara yeni bir misafirimiz var. Maça birkaç günlüğüne burada kalacak. Bahçemizin son şekli de bu arkadaşlar. En son şu dekorları yaptım. Evet. Bu videoda bu kadar. Hepimize bereketli bir bahar, bir yaz diliyorum. Hoşça kalın.